Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlere iki bin yirmi bir ajandamı ve Ocak ayı planımı paylaşacağım. İlk olarak ajandamın sol tarafına bir besmele yazdık. Biliyorsunuz ki her hayrın başı nedir? Besmele çekmektir. Bismillahirrahmanirrahim yazarak başladık. İnşallah güzel bir sene bizleri bekliyor diye düşünüyorum. iki bin yirmi bir senesi inşallah geçtiğimiz senenin aksine daha güzel, daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu bir şekilde geçer. Çünkü biliyorsunuz ki tüm ülkeyi etkisi altına alan koronavirüs birçok can almakla kalmadı, bütün sağlıkları da alt üst etti diyebiliriz. Evet, ikinci sayfamda yılın tüm aylarını paylaşmaya çalıştım. Burada uzatmak istemedim. Tek tek yazmakla uğraşmak istemedim <laughs> daha doğrusu. O yüzden başka bir ajandadan bulduğum iki bin yirmi bir aylarını bu şekilde gördüğünüz gibi yapıştırdım. Sonrasında yanına üçer çizgi çektim her ayın ve oraya önemli gördüğüm daha çok doğum günlerini, özel günlerini eklemeye çalıştım. Bir sonraki sayfaya da hedeflerimi yazdım. iki bin yirmi birde yapmak istediklerimi, planladıklarımı. Yan sayfaya ise gezi planlarımdan bahsettim. Bakalım ne kadar gezeceğiz bu yıl. Bu iki sayfada ise kitap okuma hedeflerim var. YouTube'da bulunan Kitap Dünyam sayfasının Doğu'yu Keşfet ve Dünya Klasikleri hedeflerine ben de katıldım. Bakalım ne kadar yapabileceğim. Bu sayfalarda ise izlemek istediğim filmler ve düşündüğüm YouTube projeleri yer aldı. Evet, gelelim Ocak ayı planımıza. Ocak ayı için yine sade bir sayfa yapıyorum. Bir sonraki sayfayı ise Ocak ayını tam şekilde göreceğim bir takvim planı hazırlıyorum. Burada ayın günlerini daha net görebilmem, o günlerde önemli olan şeylere yazabilmem için kendime bir plan program yapmış olacağım. Bu sayfalarda ise ayın haftalarına böldüm. Her hafta için bir iki sayfa kullandım. Ayraçlarla ayırdım bu şekilde ve her hafta için sağ alt köşeye bir motto belirledim. O haftanın modunu belirleyecek olan. Günlerini yazdım. En alt kısma da modlarımı ayarlamaya çalıştım. Üzgün, işte o gün nasıldım? Üzgün müydüm? Mutlu muydum? Hüzünlü müydüm?
Ayın haftalarını da ayrı ayrı yazdıktan sonra bu ay okuyacağım kitaplar, izleyeceğim filmler ve favori listeme aldığım müzikleri, daha sonrasında ise alışkanlık takiplerimi yazdım. Evet, şimdi de isterseniz gelin hep birlikte iki bin yirmi bir ajandamıza şöyle genel bir bakış atalım. Ben hedeflerimi böyle birazcık yazdım. Daha dolacak çok sayfa var. Ocak hedeflerimiz, Ocak sayfamız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.